İşiten ve görendir diyor. Sıfatların keyfiyetini anlamasak da iman ederiz. Sonra Allah Azze ve Celle ve yukimûne salate. Namazı ikame ederler. Burada yani namaz kılarlar demiyor. Bakın namazı yaparlar yani kılarlar demiyor. Çünkü <clears throat> namazı sırf e, görünüş itibariyle işte tekbirden, e, rukudan, secdeden veya bir takım şeyler okumaktan zahiri itibariyle bu şekilde namaz kılınıyor, göz, kılıyor gözükmek yetmiyor. Yetmiyor bu. Bunu anlatıyor. Namazın ikamesi hem zahiren görünüş itibariyle hem de batınen, kalben olması gerekiyor. Vaciplerini, erkanlar, rukunlarını, mesela namazın rukunlarından birisi kıyamda durmak, ruku etmek. Vaciplerinden birisi ilk teşehhüdü okumak misal. Şartlarından birisi, namazın evvelindeki şartlardan birisi abdestli olmak, ondan sonra yerin temiz olması, üstün temiz olması vesaire. Bunların hepsiyle birlikte batını yani iç, iç, gözükmeyen tarafıyla namazı kılmak gerekiyor. O da namazın ruhuna uygun hareket etmek, ruhuna. Namazın bir ruhu var. Yani can alıcı bir noktası var. O da ne? İşte şeyhin burada haber verdiğine göre kalben hazır olmak namazda. Ve söylenilen, yapılan şeyleri tedebbür etmek, yani düşünmek, tefekkür etmek. İşte bu namaz diyor subhanallah, bu ayet-i kerimeye getirmiş, Ankebut suresindeki ayet-i kerimeyi. İnne salate, inne salate tenha anil fahşai vel münker. İşte bu namaz, böyle kılınan namaz, ruhuna uygun kılınan namaz ne yapar? Kötülüklerden, fuhşiyattan, münkerattan alıkoyar insanı. Beri tutar. Onlara yaklaştırmaz. Ama namazın ruhuna göre hareket edildiği sürece. Nice insanlar var ki ya biz namaz kılıyoruz, içki içiyoruz, kumar oynuyoruz, zina yapıyoruz vesaire. Yani haramların peşinde yüzüyoruz derler. Demek ki şeyhin ifade ettiğine göre müellifin namaz ruhuna göre kılınmıyor. Evet, her an, her dakik an namaz her bir rekatta ruhuna uygun kılınamayabilir. Ama bunun için çaba sarf etmek, namazlarımızı tasih etmek, düzeltmek gerekiyor. Orada biraz hazır hale gelmek, kalbi oraya yaklaştırmak, Allah Azze ve Celle'yi düşünmek gerekiyor. Bildiğimiz e, tesbihlerin manalarını öğrenerek, duaların, surelerin manalarını, manalarını öğrenerek bunu yapabiliriz. O manaları hiç bilmesek bile Allah Azze ve Celle okurken düşünürüz. Okurken onu, ondan korkmayı, onu sevmeyi, o emrettiği için bu ibadetleri yaptığımızı düşünürsek, aklımıza getirirsek inşallah ruhuna göre hareket ederiz. Allah bize bunu nasip etsin.
Eğer diyor ya böyle olmazsa o zaman sevap da elde, elde edilemez. Namazın ruhuna hareket edildiği sürece onun üzerine, o namazın üzerine e, sevap vardır diyor. Subhanallah. Allah ruhuna uygun hareket etmeyi nasip etsin. Evet.